Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere O ve Sen karşılıklı enerjiler ve olası gelecek açılımı yapacağım arkadaşlar. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese, en az yüz yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna muhakkak basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emekten ve destekten dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, ilk defa izliyorsanız şöyle söyleyeyim. Bir siz, bir o, bir siz, bir o şeklinde ilerleyeceğim. Yani ilk kartı sizin niyetinize çekiyorum arkadaşlar. O ve sen. Evet. Sizin ilk kartınıza bakacak olursak Büyük Arkana Savaş Arabası kartı var. Evet. Burada biraz arkadaşlar sanki şey bir enerjiniz var. Karşınızdaki kişinin enerjisini daha görmedik ama daha akıntıyla giden bir enerjiniz var gibi. Daha kararlı, daha ne istediğini bilen, daha neyi hak ettiğini bilen. Bu kişiyle olacağı varsa tamam, yol nereye götürürse ben, ben giderim, ben buna uyarım, ben bunun üstesinden gelirim diyen ya da e, karşınızdaki kişiyle eğer başlamadıysa da, başladıysa da ya da bittiyse de, eğer bittiyse yoluma da devam ederim. Eğer bu kişi benimle varsam onunla da devam edebilirim. Her türlü her şeye hazırım. Her türlü her şeyi göze alabiliyorum gibi muhtemelen karşınızdaki kişiye göre birazcık daha cesur olduğunuz bir enerjide. Tabii ki onun enerjisine daha bakmadık, daha göreceğiz. Ama size baktığımız zaman sanki böyle bir ben her şeye ayak uydururum. Eğer bu kişi benimle varsa sonsuza kadar onunla da giderim. Ama eğer bu kişi benimle yoksa yoluma da devam ederim. Hayat, akış beni nereye götürüyorsa ben onun üstesinden fevkalade bir şekilde gelmeye hazırım gibi göğüsleyici bir enerjiniz var sanki arkadaşlar. Karşınızdaki kişiye bakalım. Şunu şöyle birazcık yukarı koyalım.
Onda biraz sanki belli bir takım alışkanlıklarını kırmakla ilgili, kırabilmekle ilgili kalıplar var diyebiliriz arkadaşlar. Kendisini biraz korumaya bir meyili var gibi. Aşktan acı çekmiş biri olabilir sizle ya da başkasıyla ve burada biraz tedbirli gitmeye ihtiyaç duyan biri olabilir. Biraz aşkın getireceklerine, ilişkinin getireceklerine, olası her türlü cevaba karşı, iyi de olabilir, kötü de olabilir çünkü. Biraz böyle bir tedbir, temkin enerjisinde kalmaya ihtiyaç duyan bir hali olabilir gibi gözüküyor. Örnek veriyorum, ayrıldıysanız eğer, daha böyle bir kendini korumaya meyilli, belki hemen ilişkiye tekrar hazır olmayan ya da başkasıyla ayrılmıştır, siz hayatına girmişsinizdir, biraz böyle aşka karşı bir soğuk olan bir hali olabilir karşınızdaki kişinin. Evet bakın, paylaşıma sanki böyle bir paylaşım isteği var. Paylaşım e, enerjisi neden olmasın ki, aslında bir düşüncesi var, bir paylaşma isteği var, sözleri, duyguları vesaire. Fakat buna şu an için kapalı gibi. Yani sanki içinde paylaşmak istediği şeyler var ama bunu sadece kendisine saklıyor gibi bir enerjisi var. Yani e, az konuşuyor olabilir, hiç konuşmuyor olabilir. Yani ketum biri olabilir. Duygularını anlatma konusunda şeyler var. Duygularını anlatma konusunda kapalı bir enerji içerisinde olabilir. Bir nevi sanki e, tılsım dörtlüsü enerjisinde olduğunu söyleyebiliriz aklınızdaki kişinin arkadaşlar. Belki bir paylaşımda bulunmak istiyor olsa dahi. Hemen gelelim ikinci sıraya. Şunu şöyle bir düzeltelim. Evet bakın. Bakın bu kişi geçmişiniz varsa zaten, geçmişiniz yoksa da şu an için sizi böyle bir endişeli duruma sevk eden, belki zaman zaman kendinizi yetersiz durumda hissetmenize sebep olan, ne bileyim birden iletişimi kesen ya da hiç iletişim kurmayan, özellikle sizi ayazda bırakan ya bırakmış ya da bırak şu an için hala halihazırda hiç başlamamış ilişkiler içinde o şekilde davranan bir hali olabilir. Ve siz diyorsunuz ki, ve bu sizi durum endişelendiriyor ya da geçmişte endişe, endişelendirmiş olabilir. Yani sevilmediğinizi hissetme, bu kişi şimdi tam olarak ne istiyor ben onu bilememe, çözememe gibi bir durum.
Ve ilgisiz davranıyor şeklindeki çıkarımlarınız. Bunlarla ilgili bakın bir başarıya ulaşmak istiyorsunuz. Yani kendinizi unutulan, köşede bırakılmış, istenip istenmediği belli olmayan bir enerjide hissetmek istemiyorsunuz. Ya da iletişimin olmadığı, karşı taraftan haber alamadığınız, ne bileyim sizin farkınıza varmadığını düşündüğünüz bir enerjide olmak istemiyorsunuz. Geçmişiniz varsa artık olmak istemiyorsunuz arkadaşlar. Bununla ilgili bir başarı elde etmek istiyorsunuz. Beni gördü, beni biliyor, beni beğeniyor biliyorum, beni istiyor biliyorum. Şekli. Hayır, o ilk adım atacak, ilk konuşacak, sessizliği bozacak, soğukluğu bozacak şeklinde bir başarıyı hedefleyen bir haliniz var gibi. Onda kılıç yedilisi var. Şimdi kılıç yedilisi biliyorsunuz. Biraz kaçak göçek dövüşür. Biraz tırnak içerisinde sinsidir. Karşınızdaki kişi de şu an için böyle hani siz işte ayazda bırakılmak istemiyorum, işte iletişim istiyorum vesaire içerisindeyken karşınızdaki kişi de sanki bu hani o sizi sinir eden ya da istemediğiniz o durumu devam ettirmeye hala bir niyet var, bir meyil var gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet bakın, karşınızdaki kişi şu an için bir içe dönüş enerjisinde olmak istiyor ve az önceki paylaşım ve değnek dokusunun bir araya gelmesini tılsım dörtlüsüne benzetmiştik arkadaşlar. Ve bakın burada dört ve içe dönüş kartı var. Karşınızdaki kişi bakın paylaşacak bir şeyler olsa bile sözler, duygular az önce de söylediğim gibi şu an için bunlara dair bir içe dönüşte kalmak istiyor. Bunlarla ilgili şu an için elini taşın altına koymak istemiyor. Belki düşünmek istiyor, belki kendini şu an için korumak istiyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama halbuki siz onun bu huyundan ya da davranışından çıkıp ya da bu tavrından çıkıp ne istiyordunuz? Bununla ilgili başarıya ulaşmak istiyordunuz. Kafanızda bu ilişkiyle ilgili gerçekçi anlamda bir şeyler olmayacak mı?
Yani bana bir şeyler vaat etmeyecek mi bu kişi? Ne bileyim, dürüst ve net bir şekilde gelmeyecek mi? Ee, bu ilişkinin bir sonu var mı? Ya da ben hayal mi görüyorum acaba, kendi kendime mi kuruyorum şeklinde fazlasıyla zihninizi çalıştırıyor ve zorluyor olabilirsiniz arkadaşlar. İşin içinden çıkmakta zorlanıyor olabilirsiniz. Ya bir dakika ya, bu beni istiyor mu istemiyor mu? Ya da bizim bir sonumuz var mı yok mu? Ee, gelmeyecek mi bana ciddi niyetlerle? Şeklinde sürekli böyle bir kafanızda sarıyor, kuruyor olabilirsiniz. Onda değnek sekizlisi var. Ne demek istiyor bir bakalım. Bakın karşınızdaki kişi arkadaşlar sanki şöyle bir durum içerisinde olabilir. Size ben buradayım ya da sana karşı bir şeyler hissediyorumu zaman zaman hissettirip bir takım sinyaller gönderip, yani ortada bir şey var ama adını koyamıyorum gibi bir durumu sizde yaratıyor olabilir arkadaşlar. Yani atıyorum işte istemeseydi böyle mi davranırdı, istemeseydi şöyle mi konuşurdu ee, şeklinde, istemeseydi şunu yapmazdı şeklinde size bir takım böyle parça parça sinyaller veren, ben dediğim gibi ben buradayım aslında diyen fakat bunu yüzde yüz ve net bir şekilde ortaya koymayan, açık açık söylemeyen, bunu size sezdiren, çaktıran tabiri caizse bir hali, bir tavrı olabilir karşınızdaki kişinin arkadaşlar. Varlığını sanki bir noktada hissettiriyor ama sanki e, bu varlığın gerçek olup olmadığını sizde bir sorgulamaya sebep oluyor olabilir aklınızdaki kişi. Evet bakın. Kendinizi koskoca bu ilişkiyle ilgili zaten bir önceki sırada söylemiştik arkadaşlar, zihninizi çok fazlasıyla çalıştırıyorsunuz diye. Koskoca bir boşlukta ve hiçlikte hissediyor olabilirsiniz. Neydi bu şimdi? Elimde benim ne var? Bu kişi beni istiyor mu istemiyor mu? Şimdi biz gerçekten ya da ayrıldık mı kimilerinize göre? Bir belirsizlik, bir kaygı bozukluğu, endişeler, fazla düşünme durumuna yol açıyor olabilir sizde. O yüzden sanki bu ruh halinden çıkmak istercesine artık biraz işi akı, akışa bırakmış olabilirsiniz arkadaşlar. Yani ne olacaksa olacak. Yani ben bilemiyorum, bu, bu hiçbir şey yok elimde.
Varsa varım ama yoksa da artık yapacak bir şeyim yok deyip bunu uygulamaya çalışıyor olabilirsiniz. Bu yola kendinizi sevk etmeye çalışıyor olabilirsiniz. Ama tabii ki bu zihinden kurtulmak ne kadar kolay olur. Düşünmeyeceğim dersiniz ama ne kadar düşünmeden kendinizi tutarsınız. Tabii ki orası ayrı bir dava arkadaşlar. Ama bu kişi de sizde uyandırdığı duygu, size yaşattığı duygu sanki koskoca bir belirsizlik ve hiçlik gibi. Ve kendinizi bir karanlıkta şu an için bu kişiyle ilgili kaybetmiş hissediyor olabilirsiniz arkadaşlar. Nereye gittiğini bilmediğiniz bir durum içerisinde e, hissediyor olabilirsiniz. Bu arada farklı bir mekana geldiğim için yazın özellikle üç dört ay muhtemelen burada kalacağım arkadaşlar. O yüzden sınırlı sayıda yanıma kart taşıdım. dokuz sayısı önemli arkadaşlar. üç tane dokuzumuz var şu ana kadar. Karşınızdaki kişide bir kupa dokuzlusu var. Karşınızdaki kişi arkadaşlar kendine ilişkiyle ilgili, kendine ve aranızdaki dinamiğe tabii ki olabileceğine dair, birbirinize uygun olduğunuza dair, sizin de onu istediğinize dair, ne bileyim küsseniz sorunları halledebileceğinize dair. Bunları aslında bunlara inanabilmek ve güvenebilmek istiyor. Ve aslında bu mutluluğu sizinle yaşayabilmek istiyor. Fakat bakın ilk sırada başka bir dokuzu vardı paylaşım kartı ile birlikte çıkan. Bir noktada bu paylaşım içerisinde bulunmasını engelleyen bir güven problemi var bu kişide arkadaşlar. Tekrar diyorum, burada illa size güvenip güvenmemek değil. Kendine güvenmek, aranızdaki dinamiğe güvenmek, bir ilişkiyi göze alabilmek, kiminizin dış faktörler olabilir, onların sorunların ortadan kalkacağına inanabilmek, bir birlikte mutlu olabileceğinize dair aslında güvenebilmek ve aslında bu yolda ilerleyebilmek istiyor bu kişi. Fakat belli ki şu an için bu güveni hissetmiyor gibi gözüküyor. Burada biraz nasıl söyleyeyim arkadaşlar, tırnak içerisinde yine söyleyeceğim. Mükemmelliyetçi bir haliniz olabilir. Bundan kastım ne? İlişkiler konusundaki belli kalıplarınız, belli beklentileriniz, karşınızdaki kişinin uyması gerektiğini düşündüğünüz ilişkiler bazında belli kurallar. Yani atıyorum şöyle söyleyeyim, kadın olan taraf olduğunu düşünün, o da işte erkek olan taraf olsun. Diyorsunuz ki hayır, erkek gelip teklif etmeli. Bakın mesela. Ya da hayır, o hatalıydı, o benden önce bir gelip özür dilemeli. Ya da e, e, nasıl söyleyeyim yani işte burada hata yaptı ya da burada aileme yanlış yaptı ya da burada sanki ilişkilere bakış açımız benzemiyor, o da böyle düşünmeli gibi bir takım karşınızdaki kişiden beklentileriniz var gibi gözüküyor ve karşınızdaki kişi şu an için bu beklentilerinizi tam anlamıyla karşılamıyor olabilir. Siz diyorsunuzdur ki sonsuza kadar bakışacak mıyız? Artık bir ilişki şu saatten sonra şu aşamaya evrilmeli diyorsunuzdur. Kural budur diyorsunuzdur. Böyle olmalı diyorsunuzdur. Karşınızdaki kişi bunu size sağlamıyordur. Böyle bir durum içerisinde olabilirsiniz. Karşınızdaki kişide tılsım yedilisi kartı var. Onda da böyle bir bekleyen bir enerji var arkadaşlar. Oldukça durağan, bekleyen bir enerji var. Ne demek istiyor bakalım? Hmm, tamam. Şimdi karşınızdaki kişi de arkadaşlar bu ilişkiyle ilgili sizin bir ödün vermenizi bekliyor. Şimdi ödünden kastım şudur. Geçmişiniz vardır, hata yapmıştır ama yine de affetmenizi bekliyordur. Ya da ilişkiler anlamında ilk e, sizin adım atmanızı bekliyordur. Ya da ne bileyim işte o belli işte mükemmelliyetçi ya da kurallarınızla ilgili taviz verip biraz daha ona uymanızı bekliyordur. Sanki işte ne bileyim ya da işte küslüğe dayanamayıp ilk sizin e, tamam ya ne olursa olsun hadi gel yine barışalım demenizi bekliyordur. Te, aslında tedirgin bir bekleyişte aslında bu ödünü vermenizi içten içe çok fazlasıyla bekliyor. Fakat işte ne bileyim kimisi işte kariyerinizden vazgeçmenizi bekliyordur. Kimisi bir arkadaş çevrenizden, bir arkadaşınızdan vazgeçmenizi bekliyordur. Kimisi diyordur ki benim param yok, acaba parasızlığı kabul edecek mi? Bakın buna razı olur mu? Her türlü bunlar kişinin senaryosuna göre değişebilir. Önemli olan burada bakın karşınızdaki kişi yine tekrar diyorum tedirgin bir şekilde ama sizin bir şeylerden sanki evet senin olmak istiyorum o ispatlarcasına ödün vermenizi bekliyor gibi gözüküyor. Karşınızdaki kişinin arkadaşlar ya büyük, geçmişiniz varsa büyük pişmanlıkları var. Fakat bu pişmanlıklarla ilgili Suçluluk duygusunu dile getirmek konusunda, bunu anlatmak konusunda çekinceleri olduğunu, yani bunu asla sanki kabul eden ve böyle bir iletişime açık olmayan bir taraf olduğunu, aslında konuşmak isteyip de bunu gerçekleştiremediğini düşünüyor olabilirsiniz. Ya da e, geçmişiniz yoksa da arkadaşlar, bu kişi de sizinle iletişim kurabilen taraf olmak, taviz veren taraf olabilmek, sorumluluğunu alabilme enerjisinde olmadığını düşünüyor olabilirsiniz. Yani konuşmak onun için adeta bir ölüm, tabiri caizse. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir gözleminiz olabilir karşınızdaki kişiyle ilgili. İletişimi olanlar zaman zaman sizi suçlayıcı bir konuşma içerisinde olduğunda, bir suç varsa ortada bunu sizin üstünüze atmaya çalışan bir iletişim içerisinde olduğunda düşünüyor olabilirsiniz. Ya ben ondan özür bekliyorum, o işte zeytinyağı gibi üste çıkıyor mesela gibi bir gözleminiz yine olabilir diyaloğu olan kişiler için. Hiç diyaloğu olmayanlar için de dediğim gibi bu iletişimi kurmaya bir türlü cesaret edemediğini, eğer bir hata yaptıysa bu, bu durumla yüzleşmeye cesaret edemediğini, ne bileyim işte bir özür dilemeye cesaret edemediğini e, ya da hiç ilişkiniz başlamadıysa da duygularını itiraf etmek, ne bileyim taviz veren taraf olma konusunda böyle bir sıkıntılı bir kişi olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Karşınızdaki kişi sizde bir kere gizemli bir enerji görüyor. Ve onunla ilgili o da sizin de gelgitleriniz olduğunu düşünüyor arkadaşlar. Ne bileyim geçmişiniz varsa ya da birlikte geçmişiniz olsun olmasın ya bu kişiyle tecrübelerinizden ya da başkalarıyla belki de geçmişte yaşadığınız tecrübelerden dolayı bir yandan aslında ona doğru gitmek isterken bir yandan sanki o tecrübeleri düşünüp kendinizi geri çektiğinizi ve onunla ilgili korkular, tedirginlikler ve gelgitler içerisinde olduğunuzu ve bu tecrübeleri baz alarak yüzde yüz aslında sizin de kendinizi direkt olarak ona açmadığınızı düşünüyor olabilir aklınızdaki kişi size baktığında. Buradaki son sıraya da bakalım arkadaşlar. Sonra olası geleceğe bakacağız. Evet, bakın çok fazlasıyla bu kişiyi gerçekten sürekli kafanızdan geçiriyor gibisiniz ve biraz takıntı haline getirmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Neden gelmiyor? Neden bakmıyor? Neden özür dilemiyor? Yoksa hayatında biri mi var? Onu düşünüyorum, onu görmek istiyorum, resmine bakmak istiyorum. İşte belki de burada o yüzden savaş arabası kartıyla bu huyunuzdan da biraz çıkmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Kendinizi akıntıya bırakmaya, Cesaretinizi toplamaya, ben güçlüyüm, cesurum, daha iyisini hak ediyorum, varsa var, yoksa yok, yoluma bir şekilde devam etmeliyimi belki de o yüzden uygulamaya çalışıyorsunuz. Çünkü şu an için fazlasıyla bu kişiyi takıntı haline getirdiğinizi söyleyebiliriz. Aslında bunu hak etmediğinizi biliyorsunuz. Aslında bir noktada yol sizi nereye götürürse götürsün devam etmek istiyorsunuz. Burada takılı kalmak istemiyorsunuz. Ama sanki biraz bu kişiye fazlasıyla, biraz fazlasıyla takılı kalmış gibisiniz. Belki ne bileyim işte sürekli resimlerine bakmak istiyorsunuz. Sürekli onu hatırlatan şarkılar dinlemek istiyorsunuz gibi bir e, enerjiniz var ve sanki bu duyguları içinizde tutmakta artık e, tutmak istemiyorsunuz sanki. Bu bağlayıcı enerjiden, bu tutkudan, bu saplantıdan kurtulmak istiyorsunuz sanki. Bu kişiye karşı hissettiğiniz belki de yüksek çekim gücünden, en azından o adım atana kadar. Ve bakın şeytan kartında da sanki kadının tepesinde böyle bir yılanımsı bir şey var, cisim var arkadaşlar. Ve bakın burada da baskılama kartından adam sanki böyle yine böyle yılan şeklinde kordonlara bağlanmış gibi. Sanki diyorsunuz ki ya yeter artık, işte savaş arabası kartını anlattığım gibi ben bu enerjiden kurtulmak istiyorum. Bu kadar takıntı haline getirmemeliyim. Bu kadar kendimi ezik hissettim, hissetmemeliyim. Olacağı varsa olacaktır enerjisine bir an önce gitmeliyim. Bir an önce ama baskıladığım bütün şeyleri, bütün bu stres vesaire boşaltmalıyım gibi bir isteğiniz var gibi gözüküyor. Artık daha fazla kaldıramıyorum ben bu yükü şeklinde. Daha fazla bekleyemeyeceğim artık. Daha nereye kadar mesela gibi. Onda değnek onlusu kartı var. Sanki onda da bakın aynı benzer enerjiler var. Kendine göre, kendi yorumlayışına göre, kendi kendine bakış açısına göre. Bakın o da aslında sizinle ilgili çok fazlasıyla stres altında hissediyor. Ama yani çok benzer enerjiniz çıktı arkadaşlar. Çok fazlasıyla baskı, yük, kafaya takma, stres, korkular. Aslında bu kişi de bu enerjiden kurtulabilmek istiyor arkadaşlar. Rahatlayabilmek istiyor. Örnek veriyorum, küssünüz. Aslında ikiniz de küs olmaktan hiç hoşnut değilsiniz. Ama ikiniz de bununla ilgili şu an için bir şey yapmıyorsunuz. Sadece kendi kendinizi yiyorsunuz. Ve aslında ikiniz de bu kendi kendini yeme enerjisinden aslında kurtulabilmek, rahatlayabilmek istiyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Karşınızdaki kişide de bu noktada e, benzer bir enerji var gibi. Peki, önümüzdeki günlerde ne olabilirle ilgili bir siz, bir karşınızdaki kişi, bir de genel sonuç için kart seçeceğim arkadaşlar. Siz ve karşınızdaki kişi için seçtiğim arasında bir zaman sıralaması ya da bir neden sonuç ilişkisi yok. Biri diğerinden daha önce meydana gelebilir ve bunlar tabii ki eyleme dökülme ihtimali olmakla birlikte daha çok istekler, enerjiler ve psikolojiler üzerinden ilerler. Son ve üçüncü kartımız ise artık birebir ortada yaşanan, eyleme dökülmüş, her iki tarafın etkilendiği yaşanan somut gerçekliktir. Kolektif enerji, enerji olduğunu unutmamakla birlikte tabii ki.
Sizin tarafınızda Büyük Arkana Sihirbaz var. Önümüzdeki günlerde hani olmak istediğiniz kişi var ya arkadaşlar, onunla ilgili o enerjiye doğru e, bir gelişme yaşayabilirsiniz. Yani daha kendine güvenen, daha asi, daha değerini, elindeki olanakları bilen, daha bakın burada da sanki yine yılan gibi böyle kordonlar, zincirler olan biri var. Daha zincirlerini koparmaya meyilli, daha asi, ya yeter senin bekleyeceğim mesela gibi bir enerjiye daha çok gerçekten hisseden ve buna inanan bir durum içerisinde olabilir gibi gözüküyorsunuz. Ona bakalım. Onda bir kılıç dörtlüsü kartı var. Şimdi karşınızdaki kişi bir şeyleri riske atıp size doğru gelmekle, hayır bir süre daha özel alanında, korumada kalmak, kış uykusunda kalmak, biraz daha düşünmek arasında bir gelgit enerjisi içerisinde olacak gibi gözüküyor. Bir tarafı diyecek ki tamam ona doğru adım atıyorum, korkacak hiçbir şey yok, çekinecek hiçbir şey yok, güveniyorum vesaire. Diğer tarafı diyecek ki ya bir dakika, biraz daha dörtte kalayım, biraz daha kış uykusunda kalayım, biraz daha kendimi geride tutayım durumu içerisinde bir gelgit enerjisinde olacak gibi gözüküyor. Son sıraya bakalım. dört demişken bir dört daha geldi arkadaşlar. Kupa dörtlüsü kartı. Evet. Bu ilişkiyle ilgili bizim açılımıza göre ve kolektifin enerjisine göre bir süre daha açıkçası bir sadece ilişki ruhsal alanda kalma, bilinç alanında kalma, e, düşünme durumunun devam edeceği, taraf ismi söylemiyoruz, yaşanacak ilişkiyi belirleyen sonuca bakıyoruz arkadaşlar. E, bir e, birazcık daha motivasyonun toparlanmasının yine zaman alacağı, hareketsiz, eylemsiz kalınacağı ve belki de akıllı çıkarımlarda bulunmaya çalışılarak bilinç düzeyinde sadece ilişkiyle ilgili ilerleneceği, ilişkinin düşünüleceği ama aradaki bağın da sadece bilinç düzeyinde devam edeceği, eylemsel olarak fiziksel anlamda form almış, elle tutulur, gözle görülür bir forma dönüşmesinin biraz daha zaman alacağı bir süreç, hareketsiz bir süreç devam edecek gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.